Esenlikler arkadaşlar, Fenerbahçe serimizin on birinci bölümüyle karşınızdayım. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi bölüme geçeceğiz ama bölüme geçmeden önce geçen bölüm ne olduğunu konuşalım. Çaykur Rize'yle tamamen yedeklerden oluşan bir kadroyla çıkmıştık neredeyse. Livakovic dışında. Ve aradığımız golü bulamadık. Çaykur Rize karşısında tekrar şöyle maçı göstermemiz gerekirse Çağlar'ın kırmızı kart görmesi sonucu on kişi kalmıştık. Sonrasında pozisyonlar bulsak da e, istediğimiz golü atamadık. Daha sonrasında Kadıköy'de bu sefer de Bayern Münih'le karşılaşmıştık. Bayern Münih'e karşı yine Yusuf En-Nesyri sahneye çıktı. Geçen maçta olduğu gibi yine iki gol attı. En son doksan artı beşte de Kostic artık yani e, öyle bir gol attı ki yani gerçekten Messi'nin Getafe'ye attığı golün da o kadar belki yetenek yıktı geçti değil ama hani aldı böyle tek tek tak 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 geçe geçe gitti attı. Sonrası bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde ee, Süper Lig'e geri döndük. Önce Gaziantep'te karşılaşacağız. Deplasmanda Gaziantep'e gidiyoruz. Sonra on altı günlük bir pardon on üç günlük bir milli aramız var. Daha sonra Göztepe maçına gideceğiz. Bir de Göztepe maçında artık Sturm Graz e, maçı benim için çok önemli değil. Hani o yüzden şu Göztepe maçına ben full kadroyla çıkmayı planlıyorum. Şimdi maçı çıkarken de e, ligde artık bu şeyi kullanmak istiyorum. Bakalım ligde ne yapacağız bu kadroyla. Şimdi dokuz ha, bir kişiyi çıkarmamız gerekiyormuş. O zaman şöyle yapalım. Kanat Oğuz. Evet, bu şu an ligde altıncı sıradayız. Galatasaray bir maç fazlası puan farkını dokuza çıkardı. Bakalım neler yapacağız. Dakika. Tam maçı başlamadan önce bir de ufak bir Galatasaray Avrupa'da ne yapıyor merak ediyorum. Avrupa'da ne yapmışı? Onlar da Şampiyonlar Ligi G grubunda önce Girona'yı yenmişler. Daha sonra Inter'e yenilmişler. Benfica ile berabere kalmışlar. Benfica ile tekrar berabere kalmışlar. Büyük ihtimalle Girona'yı yenerler. E, kendi evlerinde. Sonra ne yapacakları birazcık şeye kalır. Evet, Benfica ile Galatasaray arasında. Ya Benfica ya Galatasaray üst tura çıkacak. Diğeri Avrupa'ya gidecek şeklinde devam ediyor şu an. Bakalım göreceğiz. Şimdi maçı devam edelim biz. Evet, Gaziantep'te maç başlıyor.
Oğuz. Oğuz gidiyor. Skriniar. Skriniar'dan Salih'e. Salih. Oğuz Aydın. Oğuz. Oğuz. Oğuz'dan Talisca'ya. Talisca bıraktı Fred'e. Fred. Fred'den Tadic. Tadic bıraktı Yusuf En-Nesyri. En-Nesyri. En-Nesyri diyordu son anda. Şimdi Tadic korneri kullanacak. Tadic orta içeriye doğru, Salih yükseldi dışarıya. Bakalım. Husic araya girdi şimdi. Husic'ten Kodro, Salih araya girdi. Tekrar Kodro aldı. Lungoyi, Lungoyi, Ertuğrul, Kodro, Badou, Furkan, Maxim, Lungoyi, Skriniar, Halil Dervişoğlu'na da kaldı. Halil Dervişoğlu atıyor. Orada şimdi bir şeyler yaşandı ama hakem de bir kulaklığı dinleyerek gitti ama sanırım gol. Evet. bir sıfır önde şu an. Halil Dervişoğlu'nun golüyle Gaziantep. İlginç bir gol yemiş olduk. <laughs> Ne olduğunu pek anlamadım ama. Bakalım. Evet. İlk yarıda bu taktik istediğimiz sonucu elde edemedik. O yüzden ben lig için kullandığımız taktiğe geri döneceğim. Fred'i buraya aldık. Fred daha iyi oynuyor. Ee, İrfan Can'ı koyalım buraya. E, o İrfan Can'ı koymamıza gerek yok aslında. Var var. İrfan Can'ı koymamıza gerek var. Maça dönelim. Evet. En-Nesyri yerine de Edin Dzeko'yu aldık. Şimdi taktiksel bir değişikliğe gidiyoruz. Bakalım ikinci yarıda yaptığımız taktiksel değişiklik bize istediğimiz sonucu verebilecek mi? Şimdi Mario Rui. Mario Rui, Tadic, Tadic, Tadic. Pasını verdi Dzeko'ya. Dzeko. Dzeko bıraktı. Oğuz. Oğuz. Fred'e doğru. Fred. A, topu kaptı. Araya girdi aldı. Oğuz şimdi. Oğuz. Oğuz. Mert. Mert Müldür. Talisca. Oğuz'a. Oğuz. Tekrar Talisca. Talisca direkten dönüyor. Uzaklaştırdılar. Şimdi topu Mario Rui aldı ama orada pozisyonun bir devamı yok.
Bir kez daha direkt. Şimdi Oğuz korneri kullanacak. Oğuz orta içeriye doğru uzaklaştırdılar. Kozlowski uzaklaştırıyor. İrfan Can dönen topu aldı. İrfan Diego Carlos'a. Carlos. Mert. Mert'ten Fred'e. Fred. Skriniar'a. Skriniar. Mert Müldür'e. Mert Müldür. Mert Müldür döndü. Koşmaya çalışıyor şimdi Mert. Sıramadı geriye. Lungoyi Skriniar aldı topu orada Mert. Tekrar şimdi Fred. Fred bıraktı İrfan Can'a. İrfan Can uzaktan vuruyor. İrfan Can bir bir. İrfan Can Kahveci. İrfan Can'ın golü. Beraberlik golü. İrfan Can. Tekrar izliyoruz Mert. Burada kaptırdı Lungoyi. Skriniar ama girdi aldı Mert. Tekrar Fred'e. Fred döndü. İrfan Can'a verdi. İrfan Can düzeltti. Sonra sol ayağıyla döndü vurdu. Diodis çaresiz kalıyor bu şut karşısında. Şimdi Mert Müldür. Mert ileriye doğru attı. Ertuğrul uzaklaştırıyor. Lungoyi Skriniar'ın önünde Oğuz. Oğuz'dan Mert'e. Mert. Mert Oğuz'a doğru bıraktı. Oğuz gidiyor. Oğuz. Oğuz içeriye doğru. Dzeko. Dzeko'nun kafası ve iki bir. Edin Dzeko. Oğuz Aydın'ın ortası, Edin Dzeko'nun golü. Fenerbahçe skoru iki bir yapıyor. Taktiksel değişikliği. Evet, demek ki öbür taktik Avrupa'da işe yarıyor mu? Ligde pek işe yaramıyor. Şimdi ligde böyle daha iyi yıldığımız bir taktiğe ihtiyacımız var. Oğuz. İşte tekrar izliyoruz pozisyonu. Dzeko kafa ve gol. Ertuğrul şimdi uzun oynadı. Diego Carlos indirdi. Talisca döndü Skriniar. Skriniar, Fred. Fred pasını verdi İrfan Can Kahveci'ye. İrfan Can Tadic'e bıraktı. Tadic. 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 Geriye döndü Diego Carlos'a. Carlos Skriniar'a bıraktı. Skriniar. Skriniar'dan Mert'e. Mert. Mert. Oğuz'a doğru. Oğuz. Oğuz. Ceza alanında Oğuz. Kötü bir vuruş dışarıya. Tadic bir sakatlık geçiriyor orada. Hemen bir oyuncu değişikliği yapıyoruz. Kostić nerede? Filip Kostić'i aldık. Mert de biraz yorgun gibi. Onun yerine de Burak Kapacak var mı? Yok. O zaman Mario Rui yerine Jayden Oosterwolde'yi alalım. Talisca yerine alabileceğimiz Szymański. Szymański alalım Talisca yerine de. Evet, yaptık. Oyuncu değişikliklerimizi yaptık. Şu an iki bir öndeyiz Gaziantep deplasmanında. Şimdi Husic taça kullanacak. Kozlowski. Husic orta içeride Fred aldı. Fred bıraktı topu orada. Szymański'den önce Bodo Ndiaye, Husic, Maxim. Maxim döndü. Daubin. Daubin uzaklardan vuruyor. Daubin, o nasıl bir gol? Quentin Daubin atıyor iki iki.
Bu nasıl bir gol ya? Tekrar izlememiz lazım ya. Husic. Maxim böyle geldi. Pasını verdi Daubin'e. Daubin düzeltti. Sonra sağ ayağıyla harika bir gol atıyor. Livakovic çaresiz. Yani gerçekten hayran kaldım golü izlerken. Haydi arkadaşlar, daha çok çabalayın. Şimdi Oğuz korneri kullanıyor. Oğuz Kostic'e doğru uzaklaştı topu şimdi. Fred. Fred. Fred'in pası. Skriniar döndü, vurdu direkt. Tekrar uzaklaştırıyorlar topu şimdi. Bir kez daha direkt. Önce Talisca, sonra Skriniar. Yine mi beraberlik ya? Haydi. Maxim. Maxim. Şimdi Oosterwolde aldı topu. Oosterwolde gidiyor. Oosterwolde. Oosterwolde tek başına gidiyor. Oosterwolde sıyrıldı. Oosterwolde. Oosterwolde içeriye doğru gidiyor. Oosterwolde ortası Oğuz'a. Oğuz aldı. Oğuz pası bıraktı Fred'e. Fred atıyor üç iki. Fred, Fred attı, üç iki oldu. Fenerbahçe galibiyeti getiren golü bulmuş gibi duruyor. Tabii son dakikalarda bir facia yaşamazsak. Fred. İşte gördünüz, Oosterwolde tek başına neredeyse bütün sahayı koştu. Ortayı açtı. Oğuz kontrol etti. Oğuz'un pasında Fred topu ağlarla buluşturuyor. Fenerbahçe skoru üç iki yapıyor. Ve maç bitti. Fenerbahçe Gaziantep'i üç iki yeniyor. Edin Dzeko, İrfan Can Kahveci ve Fred'in golleriyle. Evet, biraz zorlandık ama istediğimiz sonucu aldık. Yani evet, birazcık taktiksel bir deneme yaptım. Ee, istediğim sonucu vermedi. Yani, e, bizim Avrupa'da kullandığımız taktiğin aksine ligde kullandığımız taktik lig için daha iyi oldu. Salih'in maaşı artmış. Artsın. Cenk. Dzeko'dan sorunu çözmesini iste. Birazcık daha oynamak istiyor. Ne olacak? Yani şu ana kadar güzel gidiyoruz. üç iki iyi oldu. En azından Galatasaray'la olan farkımızı bir nebze olsun kapatma şansını verdi bu bize. Yani şöyle gördüğünüz gibi şu an aradaki puan farkını altıya düşürdük. Beşiktaş'la aynı puandayız. Tamam ama Galatasaray, Galatasaray uçtu gidiyor.
Özellikle ligde tabii Avrupa'da biz şu an daha iyi durumdayız Galatasaray'a göre ama şöyle bir bakayım kaç gol atmışlar. on bir maçta otuz iki gol atıp dokuz gol yemişler. Biz yirmi üç gol atıp on üç gol yemişiz. Evet. Yani bir tık e, tabii şimdi biz de e, geldiğinde tabii hani onlar beş puan toplamışken biz sekiz puan topladık. Tabii bizim ligde şampiyon olma şansımız var. Ligde diyorum, Avrupa'da e, grup birinci bitirme şansımız var. E, bu tabii şey için geçerli değil. Galatasaray için geçerli değil. Çünkü aradaki puan farkı yedi şu an. Bunların lider olan oyuncu, lider olan takımla. Güzel. Oosterwolde güzel gidiyor. Bakalım. Ee, evet, çok ara çok uzuyor. O yüzden ben şimdi hızlıca bir araya kapatacağım ve maç günde tekrar buluşacağız. Evet arkadaşlar, maç gününe geldik. Şimdi hemen Göztepe maçına ilerleyeceğiz. Dzeko, Tadic, Mert, Çağlar. Güzel, güzel, güzel. Şimdi maça başlıyoruz. Ay, yanlış taktikte başladım. Dur. Fred orada oynayabilir değil mi? Oynar ya, niye oynayamasın? Bir dakika dur, hemen taktiksel ufak bir değişiklik yapacağız. Fred. Aynen oynuyor. Fred oynar, tamam, sıkıntı yok. Tamam. Fred oynar. İkinci yarıda, ikinci yarı Talisca'yı, ikinci yarı Talisca'yı, ikinci yarı Szymański'yi falan sokarım ben oraya. Şimdi Mert Müldür. Mert. Maximin. Maximin. Victor Hugo aldı topu orada. Djalma. Djalma şimdi uzun oynadı. Juan Santos. Romulo Cardozo. Juan Santos. Juan Santos gidiyor tek başına. Djalma'ya doğru geri oynadı. Şimdi Djalma.
Djalma orta içeri doğru Çağlar engelledi. Şimdi Mert. Mert. Mert Müldür'e top. Salih bıraktı Fred'e. Fred. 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 Mario Rui'ye bıraktı. Mario Rui. Orada Tadic öne doğru. Tadic. Tadic. Fred'e doğru. Fred. Salih. Talisca'ya. Talisca döndü Mert. Mert girdi ceza alanına. Talisca. Talisca dışarıya. Fenerbahçe Göztepe karşısında erken bir gol şansı buldu. Şimdi Nazım Sangare sakatlanıyor Göztepe'de. Daha çok çabalayın beyler diyelim. O gün. O gün pasını verdi Juan Santos. Juan Santos'tan Furkan'a. Furkan, o gün. O gün. O günden Ahmet. Ahmet, Juan, Juan Santos Livakovic. Şimdi Ahmet korneri kullanacak. Orta içeriye doğru Talisca uzaklaştırıyor. Top taca çıktı. Kadıköy'de şu an sıfır sıfırlık eşitlik sürüyor. Şimdi tehlikeli nokta Maxim'in korneri şey free kick kullandı. Top sekiyor Fred. Talisca'nın kafası. Talisca'nın son anda Maxim'in önünde kaldı. Maxim'in direkten dışarıya çıkıyor. Göztepe'nin kalecisi son anda topu çizgiden çıkardı. Djalma şimdi korneri kullanacak. Orta içeriye doğru uzaklaştırıyoruz. Juan Santos, Djalma, Juan Santos, Juan Santos içeriye doğru Romulo Cardozo uzaklaştırıyoruz. Fred, Talisca'da şimdi top. Talisca, Romulo Cardozo, Djalma, Djalma, Mert al topu. Mert'ten Livakovic'e. Livakovic şimdi uzun oynadı. Maximin. Maximin gidiyor. Maximin döndü. Pasını verdi Fred'e. Fred. Fred. Talisca'nın önüne. Talisca. Talisca. Talisca atıyor. bir sıfır. Anderson Talisca. bir sıfır öne geçiyor Fenerbahçe Göztepe karşısında Talisca'nın golü. İşte tekrar izliyoruz. Maximin döndü, pası böyle verdi Fred'e. Fred Talisca'nın önüne bıraktı. Talisca topu bu şekilde ağlarla buluşturuyor. Anderson Talisca'nın golü Fenerbahçe otuz ikinci dakikada bir sıfır öne geçiyor. Şimdi Salih Romulo Cardozo Victor Hugo bıraktı o güne doğru o gün. O gün. O gün. O gün. Victor Hugo. Victor Hugo uzaktan vuruyor Livakovic.
Şimdi Djalma. Djalma ortaya açıyor. Uzaklaştırıyoruz. Salih şimdi o bir kez daha topu ileri doğru oynadı. Bakalım. Evet, ilk yarıda zannedersem başka bir pozisyon olmayacak derken Mert tacı kullanıyor. Maximin. Maximin tekrar Mert'e. Mert. Mert Maximin'e doğru. O Maximin yerde ve hakem penaltı noktasını gösterdi. Ya ki orada bir bekleyebilirdi ya. Tam Tadic'in önüne doğru geliyordu top ve penaltı verildi. Şimdi topun başında Talisca var. Anderson Talisca geliyor. Gerildi Talisca. Talisca. Talisca iki sıfır. Penaltı atıyor Anderson Talisca. Kendisinin ve takımın ikinci golünü atıyor Talisca. Tekrar izliyoruz golü. Talisca'dan çok güzel bir penaltı golü. İlk yarı bitiyor. Fenerbahçe iki sıfır önde Kadıköy'de. İkinci yarı birkaç değişiklik yapalım. Oosterwolde'yi alalım buraya. Buraya e, En-Nesyri, buraya da Kostic. Tamam. Bakalım ikinci yarı maçta neler yaşanacak. Djalma, Victor Hugo'ya, Victor Hugo, Kelly Tao, Günter. Uzun oynuyor şimdi Ahmet'e doğru. Oosterwolde orada araya girdi. Salih, Günter. Tekrar Oosterwolde'nin önünde Kostic'e. Kostic. Kostic'ten Çağlar'a. Çağlar. Çağlar. Mert Müldür'e. Mert. Mert'ten Salih. Salih uzun oynadı. Alan Saint Maximin önüne. Maximin. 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 Maximin pası Salih döndü. Altı top orada şimdi. Sa Çağlar. Çağlar'dan Fred'e. Fred bıraktı. Talisca'nın önüne. Talisca. Talisca son anda Lis. Son anda Lis. Talisca'nın yani çıkardığı ikinci pozisyonu bu. Çağlar. Ripar Kostic. Kostic'in ortası içeriye doğru uzaklaştırdılar. Mert Müldür'ün kafası dışarıya gidiyor. Bir çizgiden çıkardığı bir topu vardı Talisca'nın. İkinci pozisyonda bu oldu. Talisca'nın iki de golü var. Bugün tam yani Talisca'nın akşamını izliyoruz.
Şimdi Oğuz Aydın ve İsmail Yüksek'i oyuna alalım. Devam ediyor maç. Daha çok çabalayın beyler diyoruz. Şimdi Mert Müldür. İsmail tekrar Mert'e. Mert orta içeriye doğru. Filip Kostic bıraktı. En-Nesyri'nin önünde kalıyor top. Kostic, İsmail Yüksek. İsmail Yüksek atıyor. üç sıfır. İşte izliyoruz Kostic. Top burada sekti. Uzaklaştırıyorlar. Kostic uzaklaştı. İsmail Yüksek'in şutu savunmaya çarpıyor ve ağlar Göztepe'nin ağlarına gitti. İsmail Yüksek'in golü. Şimdi Djalma. Djalma orta içeriye doğru. Helitao atıyor. Kafa golünü üç bir yaptı Göztepe. Bakalım başka bir pozisyon olacak mı? Şu an Kadıköy'de üç bir önde Fenerbahçe. Evet. Ve maçın sonuna geliyoruz. Talisca'nın ve İsmail Yüksek'in golleriyle Fenerbahçe maçı bir kez daha kazanıyor. Bu bölümdeki iki maçımızda kazandık. Evet arkadaşlar. Puan farkının açılmasını engellemiş olduk. Talisca'yı da birazcık övelim. Evet. Gaziantep ve Göztepe maçlarını kazanmış olduk. Attığımız üçer golle Galatasaray'la olan altı puanlık farkımız şu an devam ediyor. Beşiktaş da bizim bir, bir sıra arkamızda. Onlar da aynı şekilde yirmi beş puanda devam ediyorlar. Bakalım bir sonraki maçta ne? Daha doğrusu bir sonraki bölümlerde neler olacak? Bir sonraki bölümde önce Kadıköy'de Sturm Graz'la oynayacağız. Daha sonra Konya deplasmanımız var. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Esenlikler.